İmparator Ordusu'ndan hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar şimdi biz zırhlarımızı biliyorsunuz elmas zırhlarımız var. Azıcık parlayan ve biz bu elmas zırhlarımızı netherite zırhı çevirmek için netherite yükselmesi diye bir tane şablon var. Onunla antik kalıntı bulunca antik kalıntıyı bulmamız gerek ve antik kalıntıyı da netherite, yani netherite'e çeviriyoruz. Arkadaşlar yani netherite odasını her neyse. Bugünkü videomuzda bir Piglin kalesi bulacağız. Evet, yanlış duymadınız. Piglin kalesi bulacağız. Bobby benimle geliyor musun?
Hav hav. Hayır, ben manzarayı izleyeceğim.
Ya. Nam nam. Atreus.
Hayır yok, ben gelmeyeceğim. Ben oturuyorum. Ben gelmek istemem ya. Allah Allah.
Tamam. Bakır golem sen benimle gelecek misin?
La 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 la, hiçbir şey duymuyorum.
Arkadaşlar ne oldu?
Hiçbir şey duymuyorum ona göre.
Arkadaşlar bekleyin. Neredeyse.
La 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 la.
Bak bakır golem.
Duymuyorum.
Bak buraya kömür golem yaparım. Seni sürekli kömürler.
Allah Allah, kömür golem diye bir şey yok.
Şuna bakın ya. Küçücük boyuyla bize laf yapıyor. Bekle nedir? Biz geliyoruz. Aa, görüşürüz Bobby. Aa, geldim. Lav güzelcik.
Efendim.
Lavda gezeceğiz.
Oley, lavda mı gezeceğiz? Oley, çok güzel.
Evet. Kendimi korumaya almak için. Şimdi sen bekle tamam mı beni?
Neden?
Şey almayı unuttum da.
Tamam.
Bir şey yandı. Neden çıktı? Oo. Ben gidiyorum.
Bye bye.
Geri geleceğim. Hadi bakalım. Bu arada ben oltayı almayı unuttum ya. Bobby.
Hav hav. Sen ölmedin.
Bobby olta alacağım ya.
Ha doğru. Lav güzel gezeceksin.
Olta nerede olta? Bakır golem.
Ben ne bileyim.
Şundan aldım. Şundan da aldım. Bakır golem. Neyse. Bir olta yapıp şunu yapacağız. Şu malzemeleri de şuraya bırakalım. Şimdi gidelim bakalım. Bye bye gerçek dünya. Bye bye köylüler. Bye bye Bobby. Bye bye Atreus.
Bye bye, çok dikkat et. Şimdi ha, çabuk matarna. Geleceğiz doğru.
Gel sen buraya.
Çok üşüyorum.
Gel sen benimle. Nereden inelim?
Ben de bilmiyorum nereden inelim.
Şimdi gel bakalım. Ben burada bir tane yol yapmalıyım ya. Ölme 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 ölme. Sizi böyle kesmek zorundayım.
Ben bir şunu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Son blokları da koyacağım. Şimdi artık şöyle koydum. Bakın buradan yol yaptık. Şimdi gel bakalım.
Geliyorum.
Evet. Şimdi gel şöyle.
Tamam.
Yanıyorum yanıyorum. Ama yanmıyor. Şimdi bakın. Şurada bizim kale var. Oradan yani şöyle gideceğim. Ve ben biraz araştırmıştım. Yani şuradan böyle gidince de kale vardı. Şans eseri gördüm. Neyse ben bir teori vermeyeyim. Gel şöyle. Arkadaşlar burada ses geç gelebilir. Oy, burada soru atlattım. Sorun olmaz inşallah. Çünkü normalde ses geç geliyor. Şunlara bakın. Şimdi şuradan şöyle gideceğim. Sonra bakın buradan böyle gidiyorum işte. Yani bu koordinatlardan gidiyoruz. Yani bizim kulenin çaprazına yani o bizim işte bulduğumuz kalenin sonuna da gidebiliriz. Yani öyle de olabilir. Şimdi şöyle gidiyorum. Buralarda var. Bakın işte kule. Yani kale, kule demişim. Şimdi şuradan bu ne ya? Ha. Şimdi ve bunun yakınında bu var. Şimdi Gel bakalım.
Geldim.
Bizim yukarı çıkmamız gerek. Oradan da şu kulenin en tepesine çıkmış olacağız.
Kulenin en tepesine mi?
Neye kopardın? Gel bakalım, sana biraz mantar yedirelim.
Oley.
Bakın. Aslında burada olması zaten mantıklı. Kalenin. Buranın üstüne de çıkacağım. Ben burada bari bir tane merdiven yapayım. Şuradan ta yukarı kadar. Ben bir merdiven yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bakın. Şuraya kadar merdiven yaptım. Oradan sonra içeri gireceğiz. Şimdi çıkıyoruz. Görüşürüz.
Bye bye. Dikkat et.
Tamamdır, ben dikkat edeceğim. Şimdi böyle yaptım. Tabii ki de biraz da yaratıcı moddan <laughs> yardım aldım. Çaktırmazsanız sevinirim. Şimdi ben burayı araştırdığım için ve genellikle bunlar yukarılarda oluyor. Aha. Evet. Şimdi bu da olabilir. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Ne çıktı? <gasps> Uf, işte bakın burada. Bak ben haklıydım. Şunları al. Şunları al. Şunları al, bunlar lazım. Bu ne? Çarp 1. Keskinlik 2. O oklar var. Verimlilik 1. Bu ne? Benimki. Evet. Benimki daha iyi burada. Ama bence ben bunu da alayım. Vallahi bakın ilkinden bulduk.
Aslında bunları da alabiliriz yani de. Neyse almayalım. Şimdi bu sandığı açtım. O yüzden bu sandığa ne yapabiliriz? Neyse hiçbir şey yapmayalım. Aşağıya da inelim. Buralarda sandık falan varsa onlara da bakalım. Burası ne? Burası böyle bir yer. Allah Allah. Burası ne ya? Yan. Yanıyor. Şuradan bir yukarı çıkalım. Burası ne ya? Aa! Burada iki kale birleşik mi? Şuralara bakın. Bu video tabii ki de 20 dakika olacak. Allah. İyi, bana bir şey olmadı. Daha bir şey olmadı. Şimdi gelmişken hepsini tokatlayalım aslında ya. Gülzüm burada. Rüzgar topum burada. Şimdi böyle zıplayacağız. Şunu yok ettim. Neyse ben şunlarla uğraşmayayım. Zaten bunlar beni öldüremez. Şunu yıkalım da. Şimdi kaşınmayın ya. Şurası da var. Acaba bu yol neyle bir yol?
Oha. Yanmıyorum bu tabii ki de. Tutturamadım ya. Şimdi pardon. Yansınlar. Boşuna harcamayalım. Öf, tutturamıyorum ya. Kesin var yorumlarda bana beceriksiz yazacaksınız. Ama uğraşmaya hiç gerek yok. Şunları aslında alabiliriz. Benim sandığımda 3 tane vardı. Oo, dur dur dur. <gasps> Ben bunu bilmiyordum. Ben burada arkadaşlar bakın yemin ederim benimle hiç alakası yoktu. Oha. Ben bunu hiç görmedim. Ben buraya geldiğimde bunları videoda alırım demiştim. Ama burada gerçekten çok şaşırdım. Göğüste kırılmazlık yani almasam bilmiyorum. Ama şunu almalıyım. Bak şunu kesin almalıyım. Şunun altında da mı var ya? Ay iyi ki de gelmişim buraya. Şimdi sonra ben arkeoloji olacağım. Şu an bunları topluyorum. Bunları 9'u çarparsak bilmem kaç tane çıkacak. Arkadaşlar ben bari hızlıca şeyin yanına gideyim de. Şeyin yanına gideyim. Aa.
Aa, kır ama çıkamıyor. Bu arada hızlıca eve gidin. Bunları şey de göstereyim. Ben bari hızlıca gidip geleyim. Evet arkadaşlar. Geldim.
Ne oldu? Neler buldun?
Neler buldum bir bilsen. Bak var ya, iki tane.
İki tane ne? Netherite yükseltmesi mi?
Evet, iki tane netherite yükseltmesi. Ondan sonra bir tane netherite. Bunun aslında bir tane eşyamı falan şey yapabilirim. Eve gideyim. Gel bakalım. Şimdi burada ben yanmayacağım için sorun olmaz. Şu an sen üşüyorsun. Evet, üşüdüğü için aslında buraya gelip burada sandık falan açabilirim. Ama her neyse. Vallahi dün ben videoyu çekecektim, çekemedim. Her zaman çekmek zorunda mıyım yani? Biraz da ödevlerimi falan yapayım. Gidiyoruz.
Sen çok şanslıymışsın. Keşke ben de çok şey bulsaydım.
Bulabilirsin.
Ya öyle diyorsan belki bulabilirim.
Evet ama senin kolların yok.
Doğru. Ben sadece yürüyebiliyorum lavda.
O ne?
Oraya gidiyorum. Neyse ben buraya gidiyorum. Ya burası neden pembe pembe?
Pembe olsun olmasın. Pembe sonuçta değil mi? Evet bak çıkıp aa yanıyor, ne yaptın?
Pardon.
Aa bakın ben burada duvarların içinden senin sayende geçebiliyorum. Eksi koordinatlarına gidelim.
Tamamdır.
Şuradan şöyle gidebiliriz. Biz nereden geldik Allah aşkına? Biz nereden geldiysek oradan geri dönelim. Gel şuradan geri dönelim. Hadi bakalım. Buradan böyle gidiyoruz. Şuradan döneceğiz.
Tamamdır, dönüyoruz.
Arkadaşlar burada size bu netherite yükselmesinin nasıl çoğaldığını göstereceğim. Eve gidince. Ben bari şunları falan bir geçeyim. Öyle gitmeye.
Ama gidiyorum.
Gitme. Aha. Kast. Vuramadı. Ben bir gidip geleyim ya. Evet ben... Evet arkadaşlar, video durmuş. O yüzden tekrar başlattım. Şimdi yakınlarda canavar var, dinlemezsiniz diyor. Canavar manavar yok. Nerede canavar var ya? Bu bir sen misin yoksa canavar?
Hayır, ben değilim.
Ha, iyi. Şimdi size nasıl netherite yükseltmesinin çoğaltabilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi elinizde bundan varsa alıyorsunuz. Zaten kazabilirsiniz yoksa. Sonra elmas lazım. Benim 64 tane elmasım var. Şimdi bunu buraya koyuyorsunuz. Bunu böyle koyuyorsunuz. Altını da bundan koyuyorsunuz. 2, 4 oldu. Tekrar koyuyorsunuz. 2, 4, 6, 8 oldu. Bu kadar yetti. Şimdi bize lazım olan şey Şuradan şu. Bu kızıl kalasları sonra şey yapabilirim. Ama netherite şeyler yapabilirim. Aa, yapamıyor. Netherite burada. Şimdi bunları şurada alta koyayım. Şunu şöyle, şunu şöyle. Sonra şunu da şöyle falan koyalım. Bazıları kalsın. Şu elmaslar şurada kalsın. Altınları koyalım. Şunu koyalım. Şunu. Bakın. İşte şunlar. 8 tane. Bu demek silahlarımızı da şey yapabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Bay.